Soru sormadan daha soruyu gör görmez de cevap veriyorsunuz zaten. Geldik yedinci soruya, baraj sorusu. Çağan, bu soruyu bilirseniz artık on beş bin lira sizin olacak.
on beş binimiz var.
Geliyor soru. Fil yutmuş boğa yılanı hangi kitabın ünlü resmidir? A. Şeker Portakalı. Yok. B. Pal Sokağı Çocukları. C. Küçük Prens. D. Kibritçi Kız.
Çok saçma.
Bu resmi gördünüz sanki de nerede gördünüz onu düşünüyorsunuz.
Kitapların hepsini okudum ama resme dair en ufak bir fikrim yok. En ufak bir fikrim yok yani. Ee, çok saçma oldu ya.
yirmi saniye kaldı Çağan.
Seyirciye sorabilirim.
Seyirciye soruyor. Fil yutmuş boğa yılanı hangi kitabın ünlü resmidir değerli seyirciler? A. Şeker Portakalı, B. Pal Sokağı Çocukları, C. Küçük Prens, D. Kibritçi Kız. Süre on saniye. Herkes cevap vermiyor. Merak etmeyin. Yüzde kırk sekiz oranında, kırk altı pardon, Küçük Prens denmiş. Yüzde yirmi Pal Sokağı Çocukları, yüzde yirmi iki de Şeker Portakalı galiba.
Çok. Hmm, bir de
on saniye Çağan.
yüzde elli.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız. Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor. Süre bitmek üzere.
Küçük Prens.
Son kararınız.
Son karar. Çok saçma oldu. Sinirim bozuldu.
Farkındayım.
<laughs>
Çok iyi giderken aslında çok, yani bütün buradaki sorulan kitapların hepsini okudum dedi.
Tamamen. Kitapların hepsini okudum ama resme dair en ufak bir fikrim yok.
Görsel hafıza mı biraz?
O biraz zayıf. Ya hafızam zayıf aslında tamamen.
Hep mi? Çok mu okursunuz?
Ya dürüst olmak gerekirse son üç dört senede hiçbir şey okumuyorum neredeyse. Ondan önce ok okurdum ama. dört sene neredeyse hiç okumuyorum.
Şimdi meşgaleniz, yani hoşunuza giden şey, yani hobileriniz.
Ee, ya, ya, ya yazıyordum eskiden, ben yazar kökenliyim ama artık yazı da yazamıyorum. Ee, işte ben reklam ajanslarında çalıştım metin yazarı olarak uzun seneler. Ve bazı dergilerde yazdım yine. Sonra kendi ajansımı ve kendi dergimi çıkardım ki rahat rahat yazabileyim diye ama onu yaptıktan sonra iş böyle bir başka bir yere <laughs> döndü ve ben artık yazı yazamıyorum, kitap okuyamıyorum falan gibi bir...
Eğitiminiz ne Çağan?
<laughs> O, o biraz şey, yani üniversitede biraz karışıklı.
Nasıl?
Ee, ben on beşte üniversiteye başladım ben. Uluslararası ilişkiler okuyarak. Ee, sonra on sekizde evet.
on beş yaşında.
Sonra on sekizde bıraktım üçüncü sınıftan.
Pardon, yine çok <laughs> çok tez canlı. Yani benim bildiğim böyle en erken on altı yaşında falan bitiyor lise.
Ta- tamam, ben, e, biraz erken başladım ben.
Siz beş yaşında erken başladınız.
Ha. Ee, sonra bıraktım. Ee, bıraktıktan sonra işte babam da beni bıraktı falan. <laughs> Ee, sonrasında tekrar sınava girdim ve ithal ihracat okumaya başladım tekrar. Sonra onu da bıraktım son sınıftan. Ee, sonra aha,
Son sınıfta bıraktınız. Sebep?
bana göre değildi ya yani
Peki onu üç sene sonra mı anladınız? dört sene.
aşağı yukarı. <laughs>
Orada, orada tez canlılık yok yani.
İşte bir süreçte kalmaya çalışıyorum, akışta kalmaya çalışıyorum bir süre.
Bilahare,
Sonrasında e, radyo televizyon okudum Muğla'da. Ve oradan, ha bu arada bir de Akademi İstanbul vardı o zamanlar. O, orada da bir reklamcılık geçmişim var, üç ay kadar falan. Ee, ondan sonrasında e, streetwise dediğimiz tamamen sokaktan gelmeyeyim diyebilirim. <laughs>
evet, o da bir kültür biliyorsunuz. Ciddi bir kültür hem de.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki, o kaybettiğiniz jokerin yerine bir joker geliyor. İşinize yarayacağını umduğum bir joker. Çift cevap jokeri. Telefon jokeriyle birlikte iki jokeriniz var demek ki. on beş bin liranız da var.
Beş soru kaldı.
Beş soru kaldı. Şu, şu jokeriniz kalmış olsaydı, yüzde elli jokeriniz.
Çok iyi olacaktı gerçekten. O, çok iyi olacak.
Bence en bilebileceğiniz alan o alan ama olmadı maalesef. Peki, Müge, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aynı şeyleri hissediyorum onunla bu soru için. Hani onun morali bozulunca benim moralim de bozuluyor genellikle, aynı hisler. <laughs>
Böyle bir ikiz ruhluluk mu var? Ruh.
Çift olmaktan kaynaklı aynı şeyleri düşünmek, aynı şeyleri konuşmak gibi bir durumumuz var.
Çift. Uzun zamandan beri birliktesiniz.
Üç sene.
Epey bir zaman. Geldik sekizinci soruya, otuz bin lira ödülü var ve soru şöyle.